Merhaba arkadaşlar, ben Süper Games'ten Ekrem ve bugün sizlerle bir Hunger Games videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu sefer oyuna girdiğimde bana böyle bir zırh verdi, zırhlar verdi ve elimde de bir demir balta var. Adamı hasta etme lan partından 3. part bu arkadaşlar. Inflamet ne yapıyorsun lan sen? Easy ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Furkan Çelik ne yapıyor? Cep telefonu yazmış salak. Başka ne yapabiliriz? Alice Osman J. Okuyamadım bile. A7 M4 D Polina vallahi boşver. Başladığımız gibi direkt ben fırlayacağım. Yok ya da fırlamayacağım. Ormana doğru kaçacağım. Üstümdekiler şimdilik iyi. Ama ormanda da bir chest bulmam gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 dakika kaldı arkadaşlar. Oyun başlayınca ben de size geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladı. Hemen buradan şuraya fırlayacağım. Burada ev falan var. Galiba kimse takip etmiyor diyeceğim de. Çabuk etsene lan. Bunun içinde 3 tane chest var abi. Bu fırsat elinde. Fırsat bu fırsat. Kaçırma sakın ha. Ha bak demedim mi? Var diye. De abi ha. Abi şunları alalım da ne olur ne olmaz. Hani yani ananı. Anana belleyeceğim anana. Lan. Ha ibneliğe bak. Hii. Abi ben sizin kadar ibnenizi görmedim. O zaman ben de şuradan yukarıya çıkarım. Çabuk çık lan. Anana belleyeceğim yoksa. Anana anana. Heh bak da şurada da var. Abi bu ev hazine kaynıyor ya. Ha. Aha şöyle. Kolaymış değil mi? Şuradakini de alayım da. Uhihi. Gördüğünüz gibi canım gitmedi. Uhuy. Hay ananın. Öf. Şansını ben belirleyeceğim ama. Abi oyun bak kılıf atmazsa iyidir. La yok mu iyi bir şey? Hiç mi yok? Bak İbne'ye bak. İbne'ye bak sen. Fabi abi. Abi şu anda hiç kimse ananı. Ay. Şarjımız yok. Bana ne abi ya? Bana ne? Açıl lan ay senin tip. Ay adamın üstüne doğru gittim. Yanlış hatırlamıyorsam şu şelalenin orada da olacaktı.
Abi ben burada diamond set yapmışım. Bu map benim uğurlu mapım genelde de. İşte hani ne bileyim ciniplik tutmazsa hani iyi map yani genelde. İşte şurada ev var, orada chest olacaktı. Hemen oraya çıkacağım. Ay batıp batıp durma sen de. Ya çıksana oğlum. Gördüğünüz gibi dediğim oldu. Ne kadar da şu an azlıymışım ben. Abi kuru yoldan çıkacağım da yok işte, yok yok. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Bakalım neler var. Ya hayır hayır hayır, bak sakın öyle bir şey yapma. Hii. Nefesimi tutuyorum. Çık lan yukarı çık bak, zaten nefesim az ha. Abi ya şu mapın şu sularından var ya, nefret ediyorum, nefret. Oh be. Başka nerede var? Senin şansını tükürem ben ha. Ya abi ya yok böyle bir şey ya. Üstte adam mı var la? Korktum. Çabuk. Çabuk çık lan. Çıksana. Hii, ölüyorum. Ölüyordum. Belki bak sayesinde suyun altında daha uzun sürede durabilirim. Chest abi, chest chest. Yaşasın. Vay ibne. Yukarıya fazla kişi çıkmaz benim tahminim ama ben yine de. Ay yani tepkilerimi alayım ya. Yani. Sıçacağım senin şeyini ama. Hay senin ağzına. Tövbe yarabbim ya. Gördüğünüz gibi çıkmıyor yine. Sinir oldum. Pusht ya, pusht. Oh be. İçimin yağları eridi abi. Bakayım bakayım neler var şurada. Ya abi çık lan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane chest buldum. Deathmatch'e birkaç dakika kaldı. Söylemedim de ona. Şu deri olanları bırakayım. Bakım geldi kalan. Lan! Heh. Bari kendime full demir zincir set öreyim lan. Buralarda bir yerde chest vardır ya su aktığına göre. Ha var. Demedim mi bak, demedim mi? Ben şunları alayım da adamların güçlenmesini. Çık lan, boğuluyoruz. Şimdi karşı odaya gidelim bakalım orada neler. Da şunun tepesi. Aşağıda gördüğüm o parlak yer nerede lan? Uy. Ha, bok çıkarım ben de zaten ya. 2 dakika kaldı. Ay senin. Heh. Arkadaşlar buna bakmayın, aldık zaten onu. Şimdi bana elmas kılıç çıkarsa da elmas pantolon çıkarsa, ha, büyük bir ihtimalle çıkmaz. Çıkarsa hani çıkmayacak. Ben biliyorum, çıkmaz abi. Çıkmaz abi yani. Bana sırf zaten bana gıcıklığına çıkmıyor bunlar. Artık ne hikmetse çözemedim ben de. Bak halen yapıyor ya. Of. Anam. Anam o karşıyı görmedim lan. Ya ben. Ölmedim ki ya. İkişer ikişer çıkıyor bakayım. Sinif sinif. Ben neden böyle yaptım? Bir dakika kaldı. Bir dakika içinde para verseler o kadar hızlı çıkamam ki. Fırla fırla. Aha çıktım mı? Aa chest var. Aha this my shit. On girls are be right. Eğer düşersem <gasps> ya bak ben kendim kadar şu mağazasını görmedim ki. Artık yetişemem de. Öf. Abi ya. Allah bilir artık onun içine ne chestler var yani, düşünün. Yukarıya atmışlar. Bence güzel şeyler çıkacaktı o chest'in içinden. Belki de o benim alametimdi. Atla gitsin. Vallahi var ya seni. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya, ölmedim ki, ölmedim ki.
Gördüğünüz gibi ölmedim. Arkadaşlar video az sonra burada kesilebilir. Onun için özür dilerim ama inşallah da kesilmez. Ha bak ne oldu? Bak yavaşlık kaldı. Evde 3. Ya bir yürü git abi. Abi sen nesin, neyin nesisin? Oğlum bak ağzını sıçarım senin. Gelme lan. Herkes birbirini öldürene kadar şurada oyalanayım da. Ha vurdum. Salak. Harbi mal. Şu pişmiş tavuğu yiyeyim de. Herkes öldürene kadar durup sonra benim ölmediğimi fark ederler. Buraya doğru gelince ben de onları vura vura canını azaltırım. Ondan sonra. Haydi bismillah. Bak bak bak. Bu sefer işe yarasa ne olur yoksa var ya. La canım doluyor lan. Hayır me. Balta da kırmızıya dönüyor lan. Çok acayip. Gelsene lan Totoş. Ha geliyor bakayım ben. Gel lan. Oy. Oğlum ben bu çocuğu öldür. Şimdi herkes bende hack var zannedecek. Çocuk şok oldu şu an. Gel lan ha, gel gel. Yusuf Yusuf mu oldun yoksa? Aa, adam hepsini öldürmüş lan. Adam bebe değilmiş yani. Tournament ha. Tournament olunca ben bununla birebir kalacağım. Şunu yiyeyim de. Gel de gel öp ebin ikisine. Şuraya gel ne yazayım. Gelsene oğlum. Şimdi bana karşı sonunda can azaldı. Şimdi o bende hack var zannediyor mal. Neden orada duruyor? Çünkü canı azaldı. Azaldı. Yemedim lan. Gelsene lan. Ha gel. Gel lan ibne.
Gel. Gel lan. Aha geliyor. Arkadaşlar. Salak. Şimdi bir gelecek. Salağa vurdum mal. Arkadaşlar ben hemen geleyim şunu. Arkadaşlar tournament dedi, sonra beni çok uzun kaldığım için serverden çıkardı. Her neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu hala daha Hexxit videom geçerlidir. Eğer 5 like gelirse arkadaşlar hem multiplayer olarak Hexxit hem de Survivor çekeceğim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.